Evet arkadaşlar, bugün motoru ikinci kez sürüyorum. İlk cuma günü aldım, eve götürdüm. Oradan çıktık, bir akşam kısa Karamürsel tarafına gittik geldik. Aslında Değirmendere'ye gittim, oradan çıkıp Karamürsel'e gidip döndüm de kameranın şarjı bittiği için ne kadarını çektim bilmiyorum. Bugün ikinci gün hala rodajımızdayız. Motor 58 kilometre olmuş Sivas. 1000 kilometreye kadar uslu uslu kullanacağız. Bugün de pazar günü yani. Üçüncü gün ama motoru dün hiç süremedim. İkinci kez şu an motorla çıkıyorum. Daha alışmaya çalışıyorum. Motoru şu an C'de ve B modunda kullandım. Bugün bir A moduna da alacağım. Bakayım ne fark edecek. Bir B modunda 6. viteste 6000 devire çıkmayı deneyeceğim. Bir de A modunda 6. viteste 6000 devire çıkmayı deneyeceğim. Bakayım kaç yapacak. Aradaki fark ne acaba? Göreceğiz. Hatta bunu ikinci viteste de deneyebiliriz. Bak şurada bir 2'yi alalım. 6000 devire gelelim bakalım kaç görecek motor. Yani 88, 87, 88 falan görüyor. Bunu bir de A modunda deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Bir Sakarya'ya doğru gideceğim. Şöyle bir Sakarya'ya gidip gelelim. Bugün de yağış var. İnşallah yakalanmayız. Şöyle bir motorun dengesine de bakmak istiyorum ama. Yani gayet stabil gidiyor. Şuradan bir hafifçik gazlayalım bakalım. Oo, teker çok kaydı. Arka tekerim acayip kaydı. Daha üstündeki bal mumu tam gitmemiş. Kaç gördük onu da göremedim ki ya. Neyse. Şurada da bir kalkış göstereyim size. Bakalım nasıl kalkacağız. Hayda. Hayda. Kalkamadık lan. 134 falan görüyor. Çok yatırmayalım motoru da. Bal mumu da sıkıntı ya. Şimdi yatırmazsak da nasıl gidecek? Şöyle yavaş yavaş yatıracağız. Ağır ağır. Tın tın. Daha motor 61 kilometrede ya. Bir 100-200 kilometre böyle çok yatırmadan sürmek lazım herhalde. Yani 6. viteste 100 gördüğümüzde kaç oluyor acaba? Ona bir bakalım.
4000 devirde falan yüzü görüyor. 4100 gibi, 4200 gibi. Evet. Biraz ilerleyelim, yine videoyu açıyor olurum ben. Şöyle yoldan biraz görüntü alırım. Sonra da biraz yorumlarımı yaparım. Yani gazı hafif açtığımda motor çıldırıyor. Daha böyle %20'den fazla gaz açmamış olabilirim. O biraz önceki hızlanmaların falan hepsi çok yavaş hızlanmalardı. Ya da kalkışların falan hepsi. Hop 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 lan ne yapıyorsunuz lan? Bak tehlikeli işler yaptılar. Yani kepçe de hiç sağa yanaşmadı be kardeşim. Azıcık sağa yanaş be kardeşim. Şimdi görüş gelecek bize. Sollayabileceğiz. Evet, bunun arkası temiz. Çık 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 çık. Çık yiğidim. Aslanım benim be. Evet gençler, Sakarya'ya yaklaştık. Dönerken E5'ten gideceğim. Orada biraz daha hızlı gideriz tabii. Ama gelirken bu virajlı yollardan gelmek istedim. Daha güzel olur diye. Ama ya motor değişik ya. Motor bir değişik gidiyor ya. Vallahi billahi. Bak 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 ya, bu nasıl gitmek ya? Sen deli, deli misin, divane misin be adam? Bak bak bak. Yani daha da gider yani. Baba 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 baba. Ulan nasıl gidiyor deli manyak ya. Buranın da yolu çok güzel böyle. Sağa solu yeşil yeşil. Burayı da bir çekmek istedim. Şu hacı abi sollayabilir miyiz? Şurada sollama yasağı bitiyor. Evet, tabelayı gördük. Start düzlüğündeyiz. Ve yeşil ışık. Ama kardeşim yani. Yaptığın iş mi senin ya? Sapanca Gölü. Bak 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 bak. Ulan nasıl deliriyor makine ya. Ve gazı yani şöyle açıyorum. Elimden görünüyor mu bilmiyorum ama. Yani makine değişik ya. Alet ne alet. Alet ne alet Rıza Baba. Şimdi canım abim. Senin kaskın nerede? Siz şapkayla mı korunuyorsunuz? Şapka Koruyanlar Derneği'nin başkanı konuşuyor. Şapka korumuyor kardeş.
Lan nasıl gidiyorsun sen be? Şimdi Sakarya sol taraf diyor. İnşallah doğru diyordur. Biz de öndeki abiye inanıp gidiyoruz ama bana dur levhası olduğu için durdum. Dur levhası varsa duracaksın kardeş. Sinyalimizi kapatalım. Aa, hız sabitleyici hiç denemedik lan. Onu da bir deneseydik. Telefonu bağlamayı denemedim. Onu deneyeceğim. Evet gençler, Sakarya'ya geldik. Şimdi bir AVM'ye gidip biraz oturalım, dinlenelim. Sonra da döneriz diyorum. Herhalde buradan gireceğiz mi? Giriyor gibiyiz. Girdik. Hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Evet. Motosiklet park alanı da burası. Şöyle girelim. Evet. Anam anam anam. Geldik. Bakayım çok pislenmiş mi motor? Yo, neredeyse hiç böcük gelmemiş. Güzel. Evet. Geldik Sakarya'ya. Güzel bir sürüş oldu. Şimdi dönerken D5'ten gideceğiz. Lastiklere daha henüz çok güvenemediğim için hiç yatıramıyorum. Rodajda olduğu için de gidişine bakamıyorum. Ama çok güzeldi yine de. Canımın içisi. Canımın içisi orada. Şimdi biraz yemek yiyeceğiz. Böyle. Sonra yolda görüşürüz. Kahvemizi içtik, kahvaltımızı yaptık, yola çıktık, evimize gidiyoruz. Saat kaç? Burada görünüyor mu lan bir yerde saat? Aa bak şurada saat var, ayarlı değil bak. Onu ayarlayabiliriz aslında. Neyse şimdi onun için duramam. Kardeşim dönebilir miyim? Teşekkür ederim. Arkadaşlar bir de A modunu aldım. Şimdi bir de A modunda ikinci viteste 6000 devirde kaç yapıyor ve 6. viteste kaç yapıyor onlara bakacağız. İstanbul Ankara'ya doğru gidiyoruz. Şurada bir dikkat edelim. Bak şimdi ya. Olacak iş mi bunlar ya? Ulan ne oluyor bu makineye ya? Tövbe tövbe tövbe. Allah'ım ya Rabbim. Şöyle uslu uslu gider miyiz? Motor kaç kilometre oldu? 186 kilometre mi oldu? Yok lan o şey. Dur bakayım. Bu da değil herhalde.
Hah. 115 kilometre olmuş. Kaldı 900 kilometre. Ya da 885. Şu rodaj bir bitsin ya. Neyse, şu trafikten çıkalım. Ben yine bir videoyu açarım yolla. Evet. Böyle buranın manzarası güzel. Şöyle bir Sakarya manzarası çekeyim dedim. Şimdi sanki modlar arasında o vites, o devirde gittiğim hızda fark olmuyor gibi de o hıza daha çabuk ulaşıyor gibi yani. O devire daha çabuk ulaşıyor gibi. Örneğin biraz önce 6. vitesteki 6000 devire işte örnek veriyorum 3 saniyede geliyorsam şimdi sanki 2,5 saniyede geliyorum gibi bir atiklik var ama o hızdaki, o devirdeki hız değişmiyor gibi sanki. Sağa bak, yokuş aşağı inerken şu an bırakıyoruz. Şu atlamada ne yapacak bakalım. Bak çok stabil gidiyor. Aa dur, ikinci viteste 6000 devire baksaydık keşke. Kaç yapıyormuş? Yine 84-88 falan. Aynı yani ama daha hızlı oraya ulaşıyor. Alo? Aa nasıl açtım lan ben seni? Oha, ekranda resmi var lan şu an. Dur bakayım, video çekiyor mu? Çekiyorum. Aa, ekranda kafan çıktı Cesur. Cesur adın yazıyor, numaran yazıyor Cesur. 17 saniyedir görüşüyoruz. Tamam o zaman eşe yapalım. Ben kayaya geçeyim direkt, siz de oraya gelin. Açık mı kaya bugün? Hadi bay bay. Benim komşu aradı gençler. <laughs> O da şu an RS 457 alıyor. Şimdi bayiye gidiyoruz, onun motoru satın alacağız. Allah'ım böyle bir şey olamaz ya. Tamam. O zaman hızlı gidelim. Ama düzgün gidelim. Şu gözüme bir şey yapayım, tamam. Düzgün gidelim. Lastiklerimiz ısınık mı acaba? Şurada hafif yatıralım şöyle bakayım. İyi. Ve 6. viteste hızımız kaç olacak görür müyüz? Aynı 140. Şimdi kırmızı ışığı gördük oradan. Şu arkadaki hayvan ayı gibi geliyor, ona bir yol verelim. Şöyle vitesi 2'ye düşürdük. Ve şimdi ben sizin hepinizi geçmeyeceğim mi? Yürüyelim arkadaşlar. Lan nasıl gidiyor bu? Oğlum böyle bir gidiş yok. Vallahi kaç saniyede çıktım bilmiyorum. Gazı da dediğim gibi az açıyorum yani.
Oğlum nasıl yürüyor lan makine? Neyse gençler, ben biraz müzik dinleyeceğim. Bayide görüşürüz. Kocaeli Kaya'ya geldik, benim motor aldığım yere. Şimdi bizim komşular da geliyor. Burada onlara da Aprilia bakacağız. Bakalım. Bakalım ne yaptılar. <laughs> Şu anahtarın güzelliğine bak ya. Evet. Ne diye geldik? Ne yapıyoruz? Şu an Suzuki GSX-S 1000 deneyeceğim. Test motoru, Allah'ım ne güzel.
Bir siz test edip kendinizce kullandığınız zaman daha iyi anlarsınız. Benzin bir iki
Yeter ya. Bir ileri gidip geleceğim hemen.
İyi sürüşler.
Teşekkürler. Hayatımda ilk defa Suzuki GSX-S 1000 kullanıyorum. Çok deli makine diyorlar ama bakacağız. Abi bir şey diyeyim mi? Bak benimkine göre çok daha hakim oturuyorum makineye. Şurada bir atraksiyona gerek yok. Hah, güzel, onlar durdu. Abo, bu ne lan? Abi böyle bir gidiş yok. Lan ışınlanıyor lan makine. Makine ışınlanıyor abi. Şuradan geri döneyim ben. Oğlum bu ne lan? 6. viteste kaçıncı devirde olduğunun önemi yok. Gazı koyuyorum, makine uçuyor ya. Abi çok iyi ya. Oğlum bu ne lan? Ruhum geride kaldı, ben ileri gittim. Bedenimle ruhumu ayırdı makine, anasını satayım, böyle bir şey yok. Vallahi müthiş ya.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Gazı açıyorum ya. Ruhum bedenimden ayrılıyor, arkada kalıyor, bedenim ilerliyor.
Gelir herhalde birazdan.
Böyle bir şey yok. Benim makineden çok eğlenceli.
Sabri ben arkada ne yapacağım? Ben gidiyorum o zaman. Size de bir form vereyim mi?
Bence versin bak. Benim makineden daha eğlenceli. Müthiş. Gidişi falan çok değişik. Acayip deli bir şey.
Ya bir de yok.
Müthiş. Yani süper ötesi. Süper ötesi.
Çekiyor mu beni şu an?
Ha.
İnat.
Müthiş bir şey. Formu doldursun. Böyle bir şey yok ya. Kanki bu da birazcık terli.
Sabri bunlar iyiymiş. Bundan bana da al.
Efendim?
Bir sıkabildiniz mi altı?
Hı. O hayatta açılmaz. Bakayım bir. Dur lan.
Sabri bundan ben de istiyorum lan. Bu çok güzelmiş.
Tamam.
Yunanistan'a git al. Hadi gidelim.
Burada da var ya.
Al motoru.
3-4 bin falan.
Söz ben alırım sana.
Çok güzel.
Vallahi ben bundan istiyorum.
İstemek bedava.
İstiyorum işte.
İstiyorsan bunu sana vereyim, senin
Neyi? Sen bizden ne istiyorsun?
onun eline.
Benim eldiveni hacılacak.
4000 falan, öbürü 5000.
Benimki kaç para oldu? 5000 mi?
Bu şey çok da. Acayip yani. Kanki
He?
kafaya dikkat et.
Motor çok fena. Sabri kardeş. Çok fena hızlanıyor.
Aslan besliyorsan yiyebilirsin.
Test motoru bu ya. Test motoru, test.
Ha. Yoksa dedim ne alaka?
Test motoru da motor çok fena.
Çok mu iyi değil mi?
Çok iyi.
Kaçlık bu, binlik mi?
Binlik.
Yani bunu yapan mühendisler muhtemelen şey diye düşünmüş. Beden gitsin, ruh arkada kalsın. <laughs>
Ruhum bedenimden ayrılıyor, arkada kalıyor, bedenim ilerliyor.
Abi fena Brembo falan var ya bunda.
Çok fena cihaz.
Test motoru nasıl şey yapıyorsun?
Ehliyetin yetiyorsa gidip şey yapabiliyorsun bayilerden. Ellerinde olan motoru. Motor inanılmaz iyi ya. İnanılmaz iyi.
Çok güzel. Şimdi yolu bitireceğiz.
Hı hı.
Köprünün altına U dönüşü yapacağız. Bu yolu komple devam edeceğiz.
Tamam.
Köprüye çıkmamamız lazım. Direkt şimdi şeridin oradan gideceğiz.
Tamam. Motor bırak beni, ben gideceğim diyor da bırakamıyorum.
Nasıl?
Fena fena, çok fena.
Tutsan ben açayım. Tut şunu. Bak bir de en düşük modda sürdü.
Oğlum en düşük modda tekere gelmek istiyor makine. Bu arada rüzgar vuruyor ya.
Hah.
Motor gram oynamıyor. Benim 250 yazarla ben o rüzgar uçardım.
Oğlum. Ağır motor ve şeyli, güçlü yani. Oturaklı.
Bilerek gaz verdim buradan çıkarken. Dönerken de öyle.
Bakalım. Evet. Cesur Bey buraya Aprilia 457 almaya geldi. Ama GSX-S 1000 vardı test motoru. Ben sürdüm. Sonra ona da ısrar ettim onun da sürmesi gerektiğini. O da racing motor istiyor. Ama dedim şu Naked'ın tadına bir bak. Bir baktı, şu an almayı düşünüyor. <laughs> Yarın arayıp pazarlık falan yapacak. Böyle bir şey yok ya. Şimdi arkada onlar da. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. İnşallah alırlar ya. Güzel motor. Ben sürdüm. Onun da bir sürerken gidişini çektim. Belki o videoyu da bilgisayara atabilirsem buraya koyarım şuraya. Hop. O gidiyor. Evet, bayağı beğendi. Ya motor çok hoş ya gerçekten. Tabii benim motorum da hoş da. Canım motorum.
Bunlar da cesurlar. Canım aşkım da arabada. Evet. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun dileklerinizi yorumlarda bekliyorum. İnşallah daha güzelleri sizin olur. Buna en içten dileklerimle söylüyorum. Hepimiz çok güzel motorlara binelim inşallah. Vallahi İnşallah bayiler çok daha güzel kampanyalar yapar da çok daha güzel motorlara bineriz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olup takip edip beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.